Zihnimde şimşekler çaktı. Vahşi bir fikirle uyandım. İstanbul'da tek bir kuruş bile harcamadan koca bir günü atlatabilir miydim? Bu çılgın bir meydan okuma olurdu. Acaba başarabilecek miydim? Cüzdanımı bir çekmeceye kilitledim. Bu, kararlılığımın ilk adımıydı. Para yok, tek bir kuruş bile yok, kart yok, kredi kartlarım da güvende olmalıydı. Hile yok, kesinlikle hile yok. Bu dürüst bir deney olmalıydı. Midem hemen protesto etti. Kahvaltı yapmamıştım bile. Günlük hayatımızda her şey için paraya güveniyoruz. Kahve, ulaşım, hatta basit bir şişe su bile parayla alınıyor. Ama ya parayı yaratıcılık ve insan bağlantısıyla değiştirebilseydim? Belki de bu mümkün olabilirdi. Yansımama baktım, kararlıydım. Bu zorluğun üstesinden gelecektim. Bu hem bilimsel bir deney, hem bir macera ve belki de viral olacak bir video içindi. Kurallar: harcama yok, sıfır harcama. Önceden yüklenmiş ulaşım kartımı bile kullanmak yok. Her şey organik olmalıydı. Zekama, ayaklarıma ve yabancıların nezaketine güvenmek zorundaydım. Bu biraz korkutucuydu. Amacım sadece hayatta kalmak değil, gerçekten yaşamak, bu deneyimin tadını çıkarmaktı. Yemek yemek, şehri dolaşmak, hatta eğlenmekti. Parasız eğlenmek. Şehir benim oyun alanımdı. Keşfedilmeyi bekleyen bir labirent gibi. Ve ben beş kuruşsuz modundaydım. Tamamen parasız. İlk meydan okuma kahvaltı. Günün en önemli öğünü. Buzdolabım yarım limon ve birkaç solgun zeytin dışında boştu. Pek iştah açıcı değil. Normalde köşedeki fırından sıcak bir simit alırdım. Ama bugün değil. Bugün para harcamak yasaktı. Ayakkabılarımı bağladım. Macera beni bekliyordu. Yanıma boş bir su şişesi aldım. Susuz kalmamalıydım ve derin bir nefes alarak dışarı çıktım. Ben bir avcı toplayıcıydım. Modern bir avcı toplayıcı. Ama avım bedava bir yemekti. Ücretsiz bir ziyafet bulmalıydım. İstanbul sokakları benim ormanımdı. Beton ve binalardan oluşan bir orman. Oyunlar başlasın. Bakalım bu parasız günü nasıl atlatacaktım. Birinci görev, yiyecek bulmak. Karnım gurulduyordu ve enerji seviyem düşüktü. Günün ilk öğünü için bir şeyler bulmam gerekiyordu. Midem gürültülüydü, seçeneklerim sınırlıydı. Cüzdanım bomboştu, bu da işleri daha da zorlaştırıyordu. Ne yapacaktım? Sonra bir süpermarket gördüm. Bedava örnekler. Bu bir mucize gibiydi. Belki de şansım dönmüştü. İçeri girdim, bir sosis örneği buldum ve umursamaz görünmeye çalıştım. Sanki her gün bedava sosis yiyormuşum gibi davranmalıydım. Üç küçük ısırıktan sonra ne yaptığını biliyorum bakışını aldım. Anlaşılan numaramı yutmamışlardı.
Hala açtım, bir parka doğru yürüdüm ve piknik yapan öğrenciler gördüm. Belki onlar yardım edebilirdi. Meydan okumamı anlattım ve bir parça börek istedim. Şaşırtıcı bir şekilde beni katılmaya davet ettiler. Bu inanılmazdı. Güldük, yemek paylaştık ve hikayeler anlattık. El açmak için geldim ve bir ziyafet ve yeni arkadaşlar buldum. Beklenmedik bir şekilde günüm kurtulmuştu. İnsan nezaketi bir boş cüzdan sıfır. Sonraki meydan okuma, ulaşım. Şehri geçmem gerekiyordu ama ulaşım kartım yasaktı. Tek seçenek, yürümek. İlk saat harikaydı, yeni manzaralar, gizli dükkanlar, her yerde kediler. Kendi şehrimde bir turist gibi özgür hissettim. Ama ikinci saate geldiğimizde ayaklarım ağrıyor ve güneş acımasızdı. Geçen her otobüs bana alay ediyordu. Tam vazgeçmek üzereyken bir skuterlı adam durdu. Hikayemi çok sevdi ve bana yolun bir kısmında araç teklif etti. Sokaklarda hızla ilerledik, ayaklarım minnettardı. Bazen evren size motorlu bir melek gönderir. Arkadaşımın evine ulaştım. Yorgun ama muzafferdim. Bana öğle yemeği yedirdi. Boşluk kabul edildi. Sonra telefonumun şarjı bitti. Harita yok, rehber yok, saat yok. Sadece bir kafenin prizini kullanmak için kahve alamazdım. Bir kitapçı denedim. Gizlice şarj ettiğim için atıldım. Kütüphane beni kurtardı. Bedava elektrik, huzur ve topluluk alanlarının bir hatırlatıcısı. Eve giderken bir sokak müzisyenini dinlemek için durdum. Verecek hiçbir şeyim yoktu, sadece bir iltifat. Gülümsedi ve "Dinlediğin için teşekkürler. Bu yeterli bir ödeme" dedi. Bazen takdir ihtiyacınız olan tek şeydir. Güneş batarken İstanbul'un incisi Boğaz'a bakan huzurlu bir parkta oturdum. Gökyüzünün renkleri suya yansırken günün olaylarını düşündüm. İstanbul'da tek bir kuruş harcamadan inanılması güç bir şekilde bir günü atlatmıştım. Şehrin karmaşası içinde parasızlığın getirdiği özgürlüğü yaşamıştım. Zorluydu, kesinlikle tuhaftı ve beklenmedik bir şekilde büyülüydü. Sanki bir film setinin içindeydim ve hayat bana senaryoyu doğaçlama yapma fırsatı vermişti. Bana gün boyunca yardım eden, destek olan herkesi düşündüm. Tanımadığım yabancılar, yeni tanıştığım arkadaşlar, hatta sokak müzisyenleri. Hepsinin kalbinden bir parça sunmuştu bana. Güne yalnız ve parasız başladım ama sonunda koca bir nezaket ağına güvendim ve o ağ beni hiç düşürmedi. Bu meydan okuma beni yavaşlamaya, etrafıma daha dikkatli bakmaya, yaratıcı çözümler bulmaya ve hayatın sunduğu basit şeyleri, küçük anları bile takdir etmeye zorladı. Paylaşılan sıcak bir yemek, bedava bir otobüs yolculuğu ve bu muhteşem gün batımı, bunların hiçbiri cebimden bir kuruş bile çıkarmadı.
O an, bir gün parasız olmanın beni aslında hiç de fakir yapmadığını fark ettim. Aksine, biriktirdiğim hikayeler ve yaşadığım deneyimler açısından kendimi her zamankinden çok daha zengin ve daha dolu hissettim. Cebime uzandığımda sadece biraz tüy buldum ve istemsizce kahkaha attım. Gerçekten, içtenlikle gerçekten çok iyi bir gündü. Ve tüm bunların en iyi yanı neydi biliyor musunuz? Bana hiçbir şeye mal olmadı.